Başladık sanırsam. Bugün birazcık geciktik. Böyle bir durum oldu. Miraç burada mı? Miraç geldin mi? İslam'a doğru. Biz başlayalım yavaştan. Arkadaşlar da gelirler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve ihlasen ve ihlasen ve ihsanen ve rizkan ve rahmeten ve hayran. Ve elhikni bis salihin. Salihin. Elhamdülillahi Elhamdülillahi hamden kesiren tayyiben mübareken fih. Bu yine hamdin şeyini öğrenemedik. Bugün de o yüzden orasını okumuyorum. Aleykümselam. İslam'a doğru. Allah. Telefonu düşürdük aşağıya. Telefon arada böyle intihar ediyor benim. Canı sıkıldıkça. Bugün yayına biraz geç başlamak zorunda kaldık. Elimde olmayan nedenlerden. Evet. Mektubumuz yüz kırk ikinci mektup. Risaleden de açacağız. Yani rastgele Allah karşımıza ne çıkartırsa onu okuyacağız. Bir tane de hadis-i şerif okumaya çalışacağım arada inşallah. El mektubu sani vel arba'una vel mi'eh. yüz kırk ikinci mektup. İlel Molla Abdül Abdülgafur el Semerkandi. Molla Abdülgafur el Semerkandi'ye gönderilmiştir. Semerkand'ı biliyorsunuz. Semerkant'ta mensup, yani Semerkantlı Molla Abdülgafur'a gönderilmiş. Neyin beyanı hakkındadır bu yüz kırk ikinci mektup? Fi beyani istikthari galilin. Az bir şeyi çok kabul etmenin beyanı hakkındadır. Bir şey az ama biz onu çok kabul ediyoruz. Neden az bir şey? Min nisbetil ekabiri, büyüklerin yakınlığı, bağlılığı. Yani büyüklerin yakınlığından, e, bağlılığından az bir şeyi çok kabul etmenin beyanı hakkındadır.
Vasalel mektubu şerif. Değerli mektubun ulaştı. Mektuba başladık şimdi. Mektupla. Değerli mektubun ulaştı. Ellezî ki erseltehu, onu göndermiştin. Ala vechil iltifati, bir iltifat üzere, yani bir iltifat olarak bize onu göndermiştin. Yenbaği gerekir ne en yaudde saymak gerekir. Neyi? Muhabbetel fukarai, bu fakirlerin fakirlerin muhabbetini. Yani burada fakirlerden kasıt mektubatta fakirler dediği zaman kalp erbabı, Allah dostları, yani böyle e, dünya malında gözü olmayan, bu manada fakirler söyleniyor. Bu fakirlerin muhabbetini saymak gerekir. Neden saymak gerekir? Min ecli, min ecelli ni'amillahi. Allah'ın en büyük nimetlerinden saymak gerekir. Vel mes'ulu, istenilen kimden? Minel hakli subhanahu, subhan olan haktan, yani Allah Celle Celaluhu'ndan, subhan ne demekti? noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarıyla muttasıf sıfatlanmış olan Allah demektir. Subhan olan Allah'tan e, istenilen vel mercu'u minhu teala ve o yüce zattan umulan nedir? El istikametu aleyha, o muhabbet üzerinde istikamettir, devamlı olmaktır. Yani bu fakirleri, Allah dostlarını, e, Allah yolundakileri, hani bir adam Allah dostu tam olamamıştır ama Allah yolundadır. Allah dostu olmak için uğraşıyordur, sülûk ediyordur. Allah'a vasıl olmak için uğraşıyordur. Bu adamları sevmek yani Allah'ın en büyük nimetlerindendir. Bir sürü nimet var. Bu da en büyük nimetlerinden bir tanesi. Ve e, Allah'tan istenilen, umulan, e, talep edilen şey de bu sevgi üzerine devamlı olmaktır. Her, yani her, her zaman bu e, fakirleri, Allah dostlarını, dervişleri, e, Allah yolundakileri, biz bundan sonra Allah yolundakileri diyelim. Allah yolundakileri sevmek e, her zaman istenilendir. Yani sevmek üzerine istikamet her zaman istememiz gereken bir şey Allah'tan. Evet, şimdi mesela e, ya Allah'ı ya, yani ya da şöyle diyeyim, ya ilmi seven ol, ya ilimle uğraşan ol, ya da ilmi seveni seven ol. Ya alim ol, ya talebe ol, ya da ilmi seven ol. Alimi, talebeyi seven.
Dördüncüsü olma. İşte Allah dostu olacaksın, Allah yolunda olacaksın. Ya Allah dostu olacaksın, ya Allah yolunda olacaksın, ya da Allah yolundakileri seveceksin. Dördüncüsü olmayacak. Çünkü dördüncüsü olduğun zaman artık yani Allah hidayet etsin. Hidayeti mümkün değilse Allah ıslah etsin. Yani ıslahı da mümkün değilse o zaman Allah kar perişan eylesin bu tarz adamlar. Niye? Çünkü şimdi diyelim ki benim bir dostum var. Benim dostuma düşman olan bana düşman olmama gibi bir ihtimali var mı? Yok yani. Ben dostum düşmanıyla ve bana da illa düşman olacak. Çünkü ben sürekli onunla beraber beraberiz, beraber hareket ediyoruz vesaire, işlerimizi beraber görüyoruz. Öteki adam, yani benim arkadaşımın, dostumun e, düşmanı da bana da düşmanlık edecek bu sefer. Belki ona zarar vermek için bana zarar vermeye çalışacak. Şimdi Allah dostuna teşbih yapıyoruz burada. Teşbihte hata olmaz. Allah dostuna düşman olan bir insan Allah'a düşman olmuştur. Niye? Çünkü aralarında bir muhabbet var. Dostumun, şey düşmanımın dostu düşmanımdır hesabından. E bu adamlar Allah düşmanıysa e o zaman bu adamları yani Allah ıslah etsin demek bize düşüyor. Başka da bir diyeceğimiz bir şey olmaz. Bir hadis-i şerifte şimdi Allah dostu beraber hareket ediyorlar, teşbih, teşbihte hata olmaz falan. Kafamıza takılmasın diye bir hadis-i şerif aktarayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani buyuruyor ki e, kutsi hadis olarak, kullarım yani bir kulum bana nafile ibadetlerle o kadar zaten farzları adam yapmış, bu bahsedilen kul. Şimdi buyuruyor ki nafile ibadetleri çok yapar, çok yapmasıyla bana o kadar yaklaşır ki ben artık onun tutan eli, gören gözü, yürüyen ayağı olurum. Hani tam hatırlamıyorum, konuşan dili de olabilir. Yani bu üç dört tane şey sayılıyor. Ben yani onun vekili olurum artık manası çıkıyor bu hadis, hadisten. Ne demek ya ben onun konuşan dili, tutan eli, yürüyen ayağı olurum ne demek? Hani gözü. Allah Celle Celaluhu kim için söylüyor bunu? Nafile ibadetlerle Allah'a yakınlaşan kimseler için söylüyor. O zaman nafile ibadetlerle Allah'a yakınlaşmak farzdan sonra yapılması gereken en büyük şeydir. Yani bu böyle bir mertebe, makam daha dünya üzerinde olabilir mi ya? Yani peygamberlik makamı var. O ayrı. Ona zaten erişemezsin. Ama erişebileceğimiz bakımdan üzerinde bundan daha büyük bir makam var mı? Yok gibi gözüküyor yani. Neresinden bakarsan bak yok. Bulunamaz bundan daha büyük makam. Niye? Çünkü artık Allah Allah'ın dostu olmuşsun sen.
Evet. İşte böyle insanları da sevmek Allah'ı sevmektir. O yüzden çok büyük bir nimettir Allah dostlarını sevebilmek. Allah dostlarını sevmeyen insandan bir cacık olmaz. Bugün de her yere bir yerlerimi vuruyorum ya. Neyse hadi bakalım. Günün sonuna inşallah çıkartırız canlı kendimizi. Nerede kalmıştık? Heh. Ve vasalet ulaştı ne? El hediyetül murseletu gönderilen hediye kime? Kime? İlel fukarai dervişlere. Eydan aynı mektubun ulaştığı gibi fakirlere ulaştı bu hediye. Ve kuriye ve okundu ne? Fatihatüs selameti. Selametiniz için Fatiha okundu. Yani dervişlere bu Allah yolundakine hediye göndermiş Molla Abdülgafur Semerkandi Hazretleri ve onların selameti için de Fatiha-i Şerif okunmuş. Mesela bizde bazen şöyle düşünceler oluyor. Yani bir yakını vefat ediyor adam veya işte bir işi düşüyor. Bir makam, dünyalık bir makam olsun, şu olsun falan. Gidiyor işte hafız talebelere, şunlara bunlara para veriyor. İşte bana şunu oku, bana bunu oku falan pişman. Ondan sonra şöyledir de hatimler okutturuyor. Yani Yasin'i bile beğenmiyor adam. Hatimler okutturuyor para vererek. Adam madde al sana hafız yüz lira dese bana bir tane hatim indireceksin der. Yani ya şeyden, hatimden aşağısı kurtarmaz. Ama burada hediye gönderilmiş dervişlere, bir tane birine de değil yani. Yani bir sürü, şöyle düşünelim. Bir adam bir sürü hafıza para veriyor, hediye veriyor. Böyle bir durumda onun selameti için Fatiha okunmuş. Fatiha'nın bizim gözümüzde hani değerinin düşüklüğünden bahsediyorum maalesef. Bizim gözümüzde Fatiha yani, yani pek şeyde muteberde değilmiş gibi geliyor bana. Yani sürekli okuduğumuzdan mıdır yoksa işte başka bir şeyden midir? Maalesef böyle bir algı var. Ama Fatiha suresi yani Kur'an'ın anahtarıdır biliyoruz. Ve Peygamber Efendimiz yanına bir hasta geldiği zaman Fatiha-i Şerif okurmuş. İyileştirirmiş hastayı. Bir gün bir sahabe efendimiz, e, çok önce okudum bu hadis-i şerifi. O yüzden böyle tam da hatırlayamıyorum. Yanına bir hasta geliyor ve işte diyor ki yani bunu oku diyorlar diğer sahabeler. O da diyor ki okuyayım tamam diyor. Elini başına koyuyor, bir şeyler okuyor ve devam ediyor. Hasta iyileşiyor. Ya soruyorlar ya sen ne okudun, ne ettin vesaire falan. Peygamber Efendimiz'e anlatıyorlar. Peygamber Efendimiz soruyor. İşte diyor ki ya Fatiha'yı okudum ya Resulallah. Diyor ki ya Fatiha'nın iyi geleceğini nereden bildin?
Ya öyle itikad ettim diyor. Hani Fatiha sonuçta Kur'an şifadır. Fatiha'nın öyle hani içten okunmasıyla, itikad ederek okunmasıyla birçok şey hasıl olabilir. Yani bu bir örneği mesela. Kaldı ki bunun yüzlerce, binlerce bildiğimiz, bilmediğimiz örneği var. Evet. Fatiha ulaştı. Şey, Fatiha okundu dedik selameti için. Ve tarikatü tarikat dersi elleti ehazteha ki o tarikat dersini aldın ve vasalte minha ve onda ulaştın. Neye? Nispeten kesireten pek çok yakınlığa. Yani aleykümselam Yusuf Tekneci. Vay Yusuf, hoş geldin. Yusuf, sen bana bir soru sormuştun. Bayağı bir zaman geçti üzerinden. Ben o soruyu hani unutmuşum. Ama hep aklımda. Bana iyi böyle soru soran kişi var. İkisine de tamam cevap vereceğim dedim ve unuttum o iki soruyu. Onu bana bir daha özelden yazsana sen o soruyu. Yani sen de hatırlıyorsan bana onu özelden yaz. Çünkü ben içe kalır o soruları cevaplamasam. Bir şekilde bulacağım ben o soruları yani. Ee, diğeri de şeydi, Muhammed Göksu. Bir TEDx konuşması atmıştı. İşte şeyle alakalıydı o da. Ona mesela buradan cevap vereyim. Direkt videonun linkini atarım. Ne zaman sormuştun? Ya valla bayağı oluyor ya. Yani unuttuk sonra o soruyu. E, Göksu da şey sormuştu. Te, dedik TEDx konuşmasında bir e, birisi konuşuyor. Diyor işte Peygamber Efendimiz zamanında tesettür şeyden dolayı inmiştir. E, tesettür ayetleri. O dönemde tuvaletler biliyorsunuz hani şeyde bir köy ortamı. Köyün dışında bulunuyormuş. Köyün dışında bulunduğu için de e, hani herkes oraya gidiyor tuvaletini yapmaya. Geceleri de hanımlar kalktı, kadınlar e, oraya gidiyorlar ve e, o dönemde de böyle hani günümüzde olduğu gibi pislik insanlar var yani. İşte tacizde, tecavüzde bulunuyorlarmış. Kölelere, yani böyle yakılmadığını, böyle kimsenin değer vermediğini bildiklerine böyle kötü muamelede bulunuyorlarmış. Bu yüzden ayet-i kerime indiriliyor. Yani siz kapanın, örtünün ki tanınmayasınız, bu sizin için daha hayırlıdır ayet-i kerimesi. Yani şimdi böyle bir durum yok. Artık Tuvaletlerimiz evlerimizde diyor hani konuşan. Veya dışarıdayken böyle bu duruma kal düşme, hani böyle bir muameleye uğrama ihtimalimiz yok. Yani var da hani yok çünkü Amerika'daki her on kadından sekizi bu on sekiz yaşına kadar taciz edilmiş oluyor. Hani bir şekilde taciz edilmiş oluyor. Sözlü bir şekilde taciz edilmeyen kadın yok. Şeyler, istatistikleri açıkladılar. Yani tecavüz oranları da mesela çok yüksek. Ülkemizde bile e, bu taciz, sözle taciz edilme oranı çok yüksek. Neyse oraya girmeyelim. Diyor ki yani böyle bir durum yok. Günümüzde artık kadın sosyal hayatta çalışıyor, sosyal hayatta dışarıda rahat bir şekilde dolaşabiliyor vesaire falan. Erkekten bir fark yok, bir eşitlik var. O yüzden artık tesettüre gerek yok diyor. Bizim Göksu da bunu sormuştu. Yani sen ne diyorsun bu konuda diye. Haklı değil mi diye. Fıkıhta şöyle bir kaide vardır. Yani fıkhın usulü şudur. Bir kaide geldikten sonra, bir kural konduktan sonra o kural devam eder. Hani illet ortadan kalksa bile o kaide devam eder artık. O, o dönemde böyle bir şey vardı. Ayetle nazil oldu. Hani kaide kondu. Bu kaideden kastım kıyasla yaptığımız kaide değil. Hani ayet nazil olmuş. Peygamber Efendimiz yani mütevatir hadiste tamam biliyoruz böyledir vesaire. Buna illet ortadan kalksa da hüküm devam eder. Fıkıhta böyle bir kaide olduğu için, yani böyle bir ayet nazil olduğu için kesinlikle bu iş ne yapıyor? Devam ediyor. Bu kısmı da ben ona atarım inşallah. Evet. Devam edelim. Nerede kalmıştık? Heh. Pek çok yakınlığa ulaştın demiştik. Lem yuzker şey'ün, mektupta hiçbir şey zikredilmemiş. Nelerden? Min hâzihil mekuleti, bu sözü edilenlerden hiçbir şey zikredilmiş, zikredilmemiş. Maadallahi, Allah korusun. Neden? Min tadarrukil futuri, bir aksaklığın arız olmasından. Neye? İle o tarikata. Yani bize bir mektup gönderdiğinden bahsetmişti. Daha sonrasında e, bu mektupla alakalı övgüde bulundu biraz. Değerli mektup vesaire dedi. Daha sonra bu e, fakirlere, Allah'ın yolunda ilerleyenlere sevgi etmek, kardeşim ben yatıyorum, Allah'a emanet. Allah'a emanet. Aslında birazcık, çok azıcık daha bekleyip işrak namazı kılsan iki rekat daha büyük sevap kazanırdın. Yusuf.
Hadis-i şerifte buyuruluyor. Bir kabul olunmuş bir hac bir umre sevabı verilir şeklinde işrak vaktinde bekleyip, yani güneş doğduktan yarım saat sonrasına kadar bekleyip iki rekat namaz kılana böyle bir sevap verilir şeklinde Buhari'de ya da Müslim'de geçiyor olması lazım hadis-i şerif. Ben olsam derim yani işrak vaktinin çıkmasına kadar bekle en azından. Zaten çok az bir şey kaldı sanırsam. Evet, kaç dakika? beş dakika kalmış herhalde. İslam'a doğru sen yaz bakayım kaç dakika kalmış. Daha sonra Allah yolundakilere sevgiden bahsettik, sevmekten bahsettik. Allah yolundakileri seversek e, büyük nimetlerden birini elde etmiş oluruz. Ve Allah yolundakileri sevmeye, Allah dostlarını sevmeye, çünkü ne dedik? Hani dost, dost hesabı yani. Allah'ın dostunu seven Allah'ı sevmiş olur. Çünkü birisini seviyorsan sen onun dostunu da seversin mantığından. Dostumun dostu dostumdur'dan. Ee, ne yapıyoruz? Ha, vakit çıkmış. Yusuf, iki rekat kılıp yatabilirsin. Ben de birazdan bitireceğim. Ee, bu sevgi üzerine Allah yolundakileri, Allah dostlarını sev, sevmek üzerine devamlılık çok büyük nimetlerden sayılmış ve Allah'tan istenilen şeylerden, istenilmesi gereken şeylerden bir tanesi olmuştur. Ee, Fatiha ile karşılık vermekten bahsettik. Fatiha'nın önemine biraz değindik. Daha sonrasında burada buyuruluyor ki hani sen e, birçok makamlara, yakınlıklara ulaştın Allah için. Böyle Allah'a daha yakınlaştın. Hani dedik ya, bir kul farzları yerine getirdikten sonra hadis-i şerifte geçiyor. Nafile ibadetlerle Allah'a öyle yaklaşır ki artık Allah o kulun tutan eli, gözen gözü, e, yürüyen ayağı olur. Kutsi hadis, hadis-i şerif de sahih ve çok bilindik bir hadis-i şeriftir. Şimdi e, böyle bir duruma gelme hali var. Sen bu duruma doğru yaklaştın. Bu işte mektubu gönderen. Ama sen buna rağmen mektubunda hiç bunlardan bahsetmemişsin. Maazallah yani hani bu yoldan bir sakatlık olmasından ben endişeleniyorum diyor. Evet, burada mektubumuzu keselim inşallah. Yarın buradan devam ederiz. Ben hemen Risale-i Kutsiye'den bir beyit okuyayım. Cem'i alemin a'mali hali bulur bir anda nakşi, nakşi bu kemali, kıyas eyle nihayetle nihayetle kemali, huzur fevkinde vardır sırrı hali, hemen gel kalbe gir hakka gidelim, cemal ve kemale seyredelim. Bütün ce, şey, cemi alemin a, e, amali hali bulur bir anda nakşi bu kemali.
Yani e, şöyle düşüneceğiz bu beyti. Açıklamasını yapayım önce, sonra biraz daha böyle manasını vereyim. Daha önce bunu anlatmıştım çok kısa bir şekilde. Bugün kapalı çarşıdaki bütün dükkanlar kapansa, bugün korona var tamam ama normal şartlardan bahsediyorum. Turistler geliyor, bizim insanlarımız gidiyor vesaire. Böyle bir durumda kapalı çarşıdaki bütün dükkanlar kapandı. yüz tane dükkan var. iki tane dükkan açık. O iki dükkanın iki gündeki kârı ne olur? Acayip para adamlar. O diğer doksan sekiz dükkanın kârı da, kârını da ederler. Şimdi şöyle düşünelim. Peygamber Efendimiz zamanından e, beri Allah Celle Celaluhu dünyaya rahmetini gönderiyor, feyzini, bereketini gönderiyor. Bu Peygamber Efendimizin ümmetine. Hep aynı seviyede gönderiyor ama. Yani hep yüz rahmet, yüz feyiz, yüz bereket gönderiyor. Bu insanlar da Peygamber Efendimiz döneminde bir sürü kalbini açmışlar. Bir sürü insan var. Daha da ilerliyoruz. Peygamber Efendimiz'den sonra işte sahabe efendilerimizden sonra tabi'in, tebe tabi'in, Osmanlı dönemi şu günümüze kadar. Baktığımız zaman hep bir sürü Allah dostları, bir sürü insanlar, bir sürü Allah için çalışanlar, Allah yolundaki insanlar vesaire var. E, bir sürü dükkan açık. Feyzi alıcı, alıcısı bir sürü var. E, ne yapıyor? Feyze ulaşıp hani o Allah'ın rahmetine, bereketine tutunup da Allah'la yakınlık kurmak çok zor oluyor. Ama günümüzde bir sürü kapı yok. Birkaç tane kapı var. Kal- kalbi, kalbini Allah'a açmış çok sayıda insan yok. Yani biz Müslümanız diyoruz ama kalbimiz dünyaya açık Allah'tan daha çok. E böyle olunca kalbini Allah'a açan, o rahmete açan, o berekete, feyze açan onları çok kolay elde ediyor. O diğer dükkanlara giden müşterilerin kapalı olanlara normalde gideceklerin açık dükkana gelmesi gibi diğer kapalı olan kalplere gidecek feyiz, bereket de açık olan kalbe gidiyor. İşte bu kalbi açıp Allah'a yönelmenin yolu da bir yola girmektir dedik. E bu yolun da zaten Arapçadaki karşılığı yani tarik, tarikat yollar demek. Allah'a ulaştıran her türlü yola biz tarikat deriz. İşte bu yollardan da tercih edilen Peygamber Efendimiz'den günümüze kadar silsileyle gelmiş olan bir yola tabi olmak tabii en akıllısı, akıllıcası, en mantıklısıdır. Arada bir kopukluk olduğu zaman kendi kafamıza göre hareket ettiğimiz zaman yanlış anlama riskimiz var. Veya bizden önce o arada kopukluk olduğu zamanki dönemde hani silsileyle geriye doğru gidiyor. Benim hocam şu, benim hocam şu, benim hocam şu. Ve arada bir kopukluk oldu. Ve o kopukluk döneminde orayı kopartandan hemen sonraki Belki o yanlış anladı İslamiyet'le alakalı hükümleri, İslamiyet'i yanlış anladı. E, silsilede kopukluk var. O zaman ne yapacak? Kusura bakma, bu yol da ulaştırmaz. Ulaştıracak yol nedir? O kalbi açacak, Allah'ın rahmetine, bereketine, feyzine açacak kapı nedir? Ha, bu kapıdır. O zaman bir anda bulursun. Çok kısa bir sürede Allah'a vasıl olabilirsin. <clears throat> Kıyas eyle nihayette kemali. Sonunda kemalin ne kadar olacağını bir kıyas et. Kıyas en sonunda ne kadar bir kemale ereceksin? Bugün bir düşünelim Mahmud Efendi Hazretleri'ni nasıl bir kemale ermiş? Bir diğerleriyle kıyas edelim. Yani şöyle bir gözünü kapatıp şöyle bir durması var. Yani bu baktığı zaman insana huzur veriyor. Nasıl bir kemal? <clears throat> Huzur fevkinde vardır sırrı hali. Mevla ile huzur halinin üstünde sır vardır. O Mevla'la aralarında sır vardır yani. O, o bir sırdır. O kemale erme, o dinginlik hali, o huzur hali, o bir sırdır. O anca hani huzur halini o nasıl desek o Allah dostlarının bileceği bir şey. Onu elde edemeden bilemeyiz. Allah hepimize nasip etsin. Amin. Allah hepimize nasip etsin deyip de bir adım atmazsak bu işe yanlış yapmış oluruz. Adım atmadan da verilmiyor bazı şeyler. Hemen gel kalbe gir hakka gidelim, Cemal Ba Kemal'e seyredelim. Hemen bu büyüklerin kalbine gir hakka gidelim, Cemal Ba Kemal'e seyredelim. Hemen bu büyüklerden birinin kalbine gireceksin, yoluna gireceksin ki kalbini açabilesin, o feyiz bereket gelsin. O depoyu şarj, şarjı yükle, fulle, yola devam et biiznillah. Bir tane hadis-i şerif okuyacağım demiştim. Kısaca okuyayım. Zaten kısa bir hadis-i şerif. İc'alû min salatikum fi buyutikum ve la tettehizuha kuburan. İbn Ömer radıyallahu anh, radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Ee, namazınızın bir kısmını evlerinize kılın. Evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Tamam. Namazınızın bir kısmını evlerinize kılın. Hangi kısım? Sünnet olan kısımları evde kılın. Nafileleri, farzlar camide olacak. Ee, tabii şu anda değil. Normal şartlardan bahsediyorum. Evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Bunun manası ne? Kabirlere çevirmeyinden maksat ne? Kabirdeyken namaz var mı? Yok. Oruç var mı? Yok. Hac var mı? Yok. Yok. Hiçbir ibadet yok. Kabirdeyken artık vefatından sonra, öldükten sonra sen hiçbir şekilde ibadet yok sana. Cennette ibadet var mı? Yok.
Ve o zaman e, buradan bir kıyas yapılmış. Denilmiş ki evleriniz de o kabirler gibi ibadet edilmeyen yerler haline getirmeyin denilmiş. İnce çok acayip bir belagat var hadis-i şerifte. Ben şu belagatı, şu teşbih sanatını hani misal olsun diye birazcık da bunu okudum. Bir de günümüzde namazlarımızı evde kılıyoruz. Bu hadis-i şerife niyet ederek kılarsak büyük sevaplara nail oluruz biiznillah diyeyim dedim. Evet, burada bitirelim artık. Burada bitirelim. Davamızın sonu elhamdülillahi Rabbil alemin'dir. El Fatiha ve salavat. Selamun aleyküm.